Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven, kalıcı konutların dağıtımına 29 Ekim'den itibaren başlanacağını bildirdi. Depremlerin ardından ilçede barınma sorununun çözümüne yönelik çalışma başlatan Afşin Belediyesi'nce imar ve inşaat çalışmaları hız kesmeden sürüyor. Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven, katıldığı bir temel atma töreninde, depremin ardından normalleşme çalışmaları kapsamında özel firmaların inşa faaliyetlerine başladığını söyledi.
Tüm yeni imar alanımızda ve eski imar alanımızda jeolojik etütleri Şubat ayı itibariyle başlayıp Mart ayı itibariyle bitirmiştik. Dolayısıyla Afşin'de inşaata kapalı alanımız yok. Eski imar alanı olan Kale Mahallemizde de şu an deprem sonrası ilk ruhsatlı temelleri atıyoruz. Normal inşaatımıza başladık. AFŞİN'de imar ve inşa faaliyetleri Temmuz ayından itibaren serbest bırakıldı. Altyapımızı hazırlamıştık. Hızlı normalleşme dedi Cumhurbaşkanımız. Biz Cumhurbaşkanımızı takip ediyoruz. Biz normalleşiyoruz. Normalleşmeye yakınız. Çok kısa zamanda deprem izlerini silen fiziksel olarak bir Afşin olarak ortaya çıkacağız. Kalıcı barınma sorununu bir an önce çözelim. Diğer taraftan zaten TOKİ tarafından yapılan konutlar tahmin ediyorum 29 Ekim'den itibaren teslimi yapılacak ki bu konuda da biz çok öndeyiz Afşin olarak. Bir an önce normalleşmemiz lazım.